Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Avcılar sahiline geldik. Kardeşimle. El salla bakalım. Burada bir lunapark var, çok güzel. İBB tesisleri burası. İBB durağı, metrobüs durağına gelirseniz hemen sağ tarafta. Şöyle bir yürüyüş, bisiklet yeri de var. Oo, lunapark kapalı mı başkan? Kapalı galiba ha. Çok güneş var ya. Lunapark kapalı arkadaşlar. Açık değilmiş şu anda. Piknik alanları var burada. Çok güzel. Akşamları Luna Parkımız var. Sahil var arkadaşlar. İskele var. Bayağı bir şeyler var burada. Oturma yerleri var. Gördüğünüz gibi. Yemyeşil. Buralara bayağı bakım var. Bayağı bakıyorlar yani. Göstereceğim ben hepsini şimdi. Çekeceğim. Kısmet olursa. Şurada tren vardı ama kapalı. Akşama doğru açarlar. Bayağı güneş var ya. Edat. Edat. Çok güneş var babacığım ya. Şu doğaya bakar mısınız ya? Yemyeşil ya. 10 numara. Arkadaşlar buraya şey yapmışlar. Piknik alanları yapmışlar böyle. Oturuyorsunuz. 4'er 5'er kişilik. Şuraları yeni yapmışlar zannedersem. Sahile geldik. O en sevdiğim yer sahil ya. 10 numara oluyor yemin ediyorum. 10 numara. Sahili göstereceğiz yakından. Kısmet olursa. Dodi yok arkadaşlar. Dodi annesinde. Bugün izinliyim. Bir dedim şöyle bir sahil turu yapalım. Şöyle bir kayalığın üzerine çıkmayı düşünüyorum ama nasıl çıkacağız bakalım. Şuradan çıkarım. Çıkayım. Oh, kayalığa çıktık. Şöyle bir manzaraya bakalım. Deniz manzarası, suya bakalım. Şöyle de parkur yapayım kayalıklarda düşmeden.
Oo, dayıya bak, bayağı balık tutuyor. En sevdiğim balık tutma. Bayağı maceralı oluyor, güzel oluyor ama elime balığı alamıyorum arkadaşlar ben. Şöyle kayalıklardan yürüyorum. Parkur yapıyorum kendime. İnşallah düşmem. Oo, iki tane kedi. Bir tanesi yavru. Çok tatlı. Oo, kedileri gördüm. Kedileri de çekelim. Bak yavru kedimiz. Bu annesi galiba. Aha, bir yavru kedi de aşağıda. Hemen orayı da çekelim. Oo, çok oynuyor bu. Annesi bana İnşallah saldırmaz. Saldırmadı. Yanından geçtim valla. Şöyle kayalıklara devam edeyim düşmeden. Şuradan iskeleye geçeceğim de biraz zorlanıyorum kayalıkların üzerinden. Şöyle aşağı atlayayım ben. Hoppa! Şöyle iskeleye gidelim. İskeleye. İskeleden deniz daha güzel gözüküyor. Burada Luna Park'ın arka tarafına geçtik. Şöyle göstereyim. Burada dondurma, kafe mafe de var. Akşamları çok güzel oluyor arkadaşlar. Burada bisiklet kiralanıyor. Bayağı iyi oluyor yani. Şöyle kameramızı düzeltelim tekrardan. Aha, bir kedi daha geldi. Merhaba. Merhaba. Kanka, ne haber? Oo, kavga etmeyin ya. Kavga çok kötü. Oo, şebeke bak. Neler yapıyor böyle. Maşallah size. O beyaz çok sevimliymiş ama he. Yakından çekelim. Aha, kameramıza saldırma. Sen de çok tatlısın he. Kanka ne haber? Oo, kankama bak benim ya. Neler yapıyorsun böyle babacım? Oo, dans ediyorlar. Oynayın bak. Aynen, iyi anlaşın. Tamam mı? Sahili çekelim ya. Denizi çekelim babacım ya. Arkadaşlar iskeleye bakın. Bayağı büyük. Avcılar İBB durağındayız. Sahil tarafındayız. Denizi çekeceğim.
İskeleden çekelim. Böyle var ya, cam gibi olsun. Oo, şu görüntüye bakar mısınız ya? Resmen muazzam. Sedat, suyun var ya resmen rengi belli ya. İçi gözüküyor denizin, baksana. Cam bildiniz ya. Tertemiz, ey maşallah ya. Şöyle bütün denizi çekelim. Bir de elimden düşüyormuş. Çat diye telefon gidiyormuş denize. Sedat da takılıyor öyle. Keyif yapıyor. Bu da iskelenin öbür tarafı. Dayı şurada balık tutuyor. Balık tutuyor. Bayağı büyük balıklar var burada. Biz bir kere tutmuştuk. Oo, şuraya bakın, yemyeşil. Öbür tarafı. Baksana. İki renk gibi böyle bakın. Sahil tarafı mavi gibi. Şuralar bildiğiniz ayrı bir renk yani. Yemyeşil. Çok güzel. Kediler duruyor mu Sedat rahat? Öbür taraflara gezelim. Bakalım neler varmış. Bayağı güneşli bir hava. Yaz kış biraz dengesiz ya. Bakıyorum bir gün çok sıcak, bir gün çok soğuk oluyor. Bir gün yağmur yağıyor, bir gün güneş açıyor. Kışı ben anlayamadım bir türlü. Bakın bir sürü kayalık var. Hiç canınız sıkılmaz. Şuralarda oturma alanları var. Yemyeşil. Gölgelik alanlar var, ağaçlar var. Namaz kılmak için yerler var. Abdest almak için yerler var. Yanımda kimse yok. Gördüğünüz gibi boş burası. O yüzden sosyal mesafeyi koruyoruz. Burada oturma yerleri var böyle. Bisiklet alanı var gördüğünüz gibi. Kardeşim Sedat Bey de burada. Buralarda çocuklar için parklar da var arkadaşlar.
Doğa çok güzel ya. Doğayı çok seviyorum. Böyle dolaşmasını var, yürümesini var ya, acayip şekilde seviyorum ya. Biraz yeşil alana girmek istiyorum. Ağaçların oraya. Şurada bir park var. Orayı da göstereyim size. Şu doğallığa bakar mısınız? Müthiş yani. Bunların sayesinde nefes alıyoruz vallahi. Bunlar olmasa yaşayamayız. Nefes alamayız. Parkı gördüm. Oo, çok güzel. Aha, kargalar uçuyor. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir çekelim. Parkı da göstereyim. Çocuklar için var çok iyi bir yer. Çocuğu salın. Yuvarlansın yeşillikte. Bir ayağına bir toz değsin. Bir kum değsin. Bir yeşillik değsin. Özgür olsun şurada. Rahat rahat oynayabilsin. Çocuklar oynayamıyor rahat rahat. Korona da çıktı zaten. Hayat şartları zorlaştı bayağı. Bakın avcılar İBB durağı. Metrobüsten inerseniz sahil çok güzel arkadaşlar. Piknik de yapabilirsiniz. Oturabilirsiniz. Termosunuzu alıp çay da içebilirsiniz. Buraya gelip oturabilirsiniz. Tavsiye edebileceğim bir yer. 10 numara. Zaten görünüyor videoda. Bayağı 4-5 tane park var arkadaşlar burada. Ben şimdi bir tanesini göstereceğim size. Geldik zaten. Oo. Bak tırmanma şeyi var. Trampolet mi diyorlar bunu? Bakın bayağı bir geniş yapmışlar buraya. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bayağı tırmanabilirsiniz. Daha önce bu kadar büyüğünü görmemiştim. Çocuklar için yine salıncak var iki tane arkadaşlar şöyle. Göstereyim yakından. Bayağı iyi yani. Alt böyle kum tarzı gibi yapmışlar yeri. Şunu anlamadım. Şöyle bir alet var ama. Bir de çok değişik bir kaydırak yapmışlar ama. Giriş bu şekilde. Şuradan şöyle geçiliyor. Şuradan düz yer yok arkadaşlar. Böyle ipin üzerinden geçiyoruz. Geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Şuradan kayılıyor. En son.
Bu şekil. Çok güzel bir park. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, bildirimleri açmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.